Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar size çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bana abone olduğunuz için. Sizi gerçekten çok mükemmel bir kutluyorum. Ama sizden şimdi ne istediğimi ve sizden ne istiyorum, tabii ki de on abone istiyorum. Ve arkadaşlar şimdi ben ım, bak, bakkala gideceğim bir zamanda. Bakkaldan sonra böyle bir tane yemek yapacağım sizinle beraber. Kendi başına bir dondurma yapacağım. Ve arkadaşlar tabii ki orada siz de olursunuz. Ve bugün saat altıda video çekeceğim. altı, altı saat altı ve beşe ım, çekeceğim arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok teşekkürler arkadaşlar. Biliyordum siz yapacağınızı. Sizin yardımınızın, sizin yardımınızın yüzünden beş abone olduk arkadaşlar. Ve yüz abone olacağıma eminim arkadaşlar. Ama şimdikiler on abone istiyorum. Hep hep beşe kalkıyor arkadaşlar. Ve görüşürüz. Bugün tabii ki de video çekeceğim ama biraz sonra arkadaşlar. Ne şimdi değil. Bay bay.